Ya yok, ben, ben çok ciddi, e, Beşiktaş'a attı üç bir skor.
Beşiktaş atmış abi. üç bir skor diyor.
Demek ki Beşiktaş'a da atmış. Ben, e, direkt böyle şeyle küçük Melo'yla şeye attı diye hatırlıyorum ama.
Kim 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 kim?
Me-, Melocuk'la.
<laughs>
<chuckles> Abi yavaştan, yavaştan, yavaştan bizim muhabbet farklı yere doğru gitmeye başladı.
Oy. Ama bir dakika, bir dakika, hatırlıyor musunuz?
Evet.
O dönem Twitter'da falan sosyal medyada acayip dalga konusu olmuştu o gol. O Lig T V'nin bir logosu vardı, hatırlıyor musun?
He.
Ona göre Melo'nun gol attığı şeye göre değiştirmişlerdi onu. <chuckles>
Bir de iki bin on bir on iki sezonu, e, o zaman Facebook moda biliyorsun. Herkes daha çok Facebook kullanıyor.
Evet.
Ben Facebook'a gidip, e, direkt kocaman büyük harflerle götüyle top tutana sikiyle gol atar Melo yazmıştım. Annem, halamlar. <laughs> Böyle yazıyor böyle, tamam mı? Götüyle top tutana sikiyle gol atar Melo diye. Ortalık karışmıştı o zaman. Hiç unutmuyorum ya.
Ya Allah Allah seni kahretsin.
Evet. Yanlış mı?